Dikkat etsene ulan, yangın çıkaracaksın.
Kemal abimiz bir tanedir be.
Sadi abi!
Ulan hergelene dokunuyorsun. Dokununca huylanıp kıvrandığımı bilmiyor musun?
Biliyorum Sadi abi ama önemli bir haberim var. Aramıza meşhur babanın oğlu Kemal geldi. Herkesi etrafına topladı. Senin dayılık elden gidiyor.
Bana bak Kemal, dışarıdaki havanı burada basamazsın. Çünkü buranın dayısı benim.
İyi peki, ben de amcası olayım.
Kes ulan! Bundan önce bana posta komaya kalkan vagon Necmi'yi, Komodin Bahattin'i nasıl hacamat ettiğimi anlatsınlar da dinle.
Anlat da dinleyelim abi. Zaten canım sıkılıyor, ferahlarım. Hadi anlat.
Hey!
Hadi.
Yapma! Hı?
Hadi lan.
Dokunma, dokunma lan!
Hadi be. Hadi. Dur lan. Gülerken bayıldı. <laughs> Hey Allah. Ne güzel gülüyorduk ya. <laughs>
Çok iyi yaptın be abi.
Kemal abimize onluktan ikilik bir çay yap.
Yak bir sigara abi.
Bundan sonra Kemal abimiz ne öksürürse o olacak, anladınız mı?
Bundan sonra ben de sık sık öksürürüm. <laughs>
Muhtar çoktan işin başına oturmuş baba. Onu oradan atmak artık zor. Bugün ziyaret var. Hapishaneye Kemal'i ziyarete gideceğim.
Daha ortalıkta görünme. Muhtarın adamları görüp seni harcayabilir. Biraz daha sabret. Hele ben ayağa kalkayım da.
Çok haklısın baba.
Buyur Kemal abi. Beni 20 senedir tek sen madara ettin. Dayısın, emrindeyiz abiciğim. Emret uğruna kelleyi uzatalım, tamam mı? Müsaadenle Kemal abiciğim.
Bu iyi adam be Sabri. İçinden geldiği gibi konuşuyor, sevdim.
Yufka yürekli olma Kemal abi, muhtara acıyıp güvendin, önce babanı akladı, sonra da bir kolpayla ikimizi de kodese attırdı, yalan mı?
Yani babam eceliyle ölmedi mi?
Onu muhtar öldürdü, bilmiyor musun?
Muhtar mı öldürdü?
Hı hı.
O muhtarı gebert Kemal abi.
Geberteceğim.
Vur Kemal abi.
Vuracağım.
Öldür Kemal abi.
Öldüreceğim.
Yırtacakmış Kemal patron. Haberin var mı? Yakında af çıkacakmış.
Duyduk, Kemal kolay kolay yırtıp çıkamaz. Onun işini bu gece şişçi Coşkun bir şişte görecek. Yarın da isteyen cenazesine gider.
Niye kardeşim duvara işiyorsun? Gel şurada rahat rahat yap, gel bakayım.
Senin yerine kendimi şişledim Kemal abi.
Kemal şişçiyi de temizlemiş. Yarın Sabri ile dışarı çıkıyorlar. Onlar çıkar çıkmaz tarayın. İbo, bu işi sen halledeceksin.
Peki patron.
Kemal bana ulaşmadan cennete gitmeli. Götürene fazladan 20.000 papel var. Haberinizi kum deposunda bekliyorum. İşte çıktı, dikkatli ol.
Peki.